Ya sizi hiç rahatsız etmeden ben oturayım. Afiyet olsun.
Ben Albay Şükrü Kanatlı Caddesi'ni asfaltladığınız için size çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İsteklerimi de ben müdürüme ilettim. Teşekkürler.
Arkadaşlar, hepimizin niyeti iyi. Hepimiz bir şeyler yapmak istiyoruz. Arkadaşlarımız da bu işi yapmak için burada daire başkanı, genel sekreterlik, genel müdürlük yapıyor. İmkanlarımız doğrultusunda seçime kadar hem sizi mutlu etmek hem de mahallenizdeki insanları mutlu etmek için gayret edeceğiz. Ama imkanlarımızın da sınırlı olduğunu unutmayalım. Öncelikli konularımız neyse onların en azından bir kısmını yapıp aynı konuda paydaşız arkadaşlar. Siz de mahallenize hizmet ediyorsunuz. Biz de mahallelerinize hizmet etmek için seçilmiş insanlarız. Ama son 4 yıldaki bizim bu şehirdeki sıkıntılara baktığınız zaman gerçekten de belki de 100 yılda gelecek musibetler hepsi 4 yıla sıkıştı. Bu 4 yılda siz de çok sıkıntı çektiniz, biz de sıkıntı çektik. Hem birbirimizi anlayalım hem de birbirimize dayanışma ruhuyla mahallelerimize hizmet edelim. Efendim? Yani bizim her taraf darmadağın oldu ama biz işimizi hiç bırakmadık. Her zaman ilk dakikalardan itibaren devam ettik. Ama bu yıkım bakın kaç vali geldi, kaç kaymakam geldi, kaç baş müfettiş geldi, vali muavinleri geldi. Onlar bile toparlayamadı. Öyle kolay bir şey değil yani. Yer yerinden oynadı. Ona rağmen biz yine gücümüz neyse fazlasıyla bu işi yapmaya çalıştık. Gelirlerimiz %60 düştü, giderlerimiz 12 kat arttı. Ona rağmen pes etmedik, çalışıyoruz yani. Ama bu günleri birlikte aşacağız. Hatay'ımız üretiyor. Şu anda yanımda Barış Çift var. Barış Bey bu tesisin sahibi. 3000 dönüm tarla içerisinde havuç üretiyorlar. Kolay gelsin, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz valla. İyi çevirmişsin, güzel olmuş.